Bu, iki kadim şehir ile kendi kaderini belirleyen ağaçların hikayesi. Milattan önce üç binde Uruk şehri günümüzdeki New York City'den daha yoğun nüfusluydu. Bu kalabalık başkent, büyüyen nüfusu beslemek için sulama sistemlerini sürekli genişletmek zorundaydı. iki bin beş yüz yıl sonra Sri Lanka'daki Anuradhapura şehrinin de benzer bir sorunu vardı. Onlar da sürekli büyüyorlardı ve Uruk gibi onların şehri de detaylı bir sulama sistemine aşırı ölçüde muhtaçtı. Uruk büyüdükçe çiftçiler daha çok ürüne yer açmak için ağaç kesmeye başladı. Fakat Anuradhapura şehrinde ağaçlar kutsaldı. Onların şehrinde Bodhi ağacına bir filiz yerleştirdiler. Bu ağacın altında Buda bizzat aydınlığa erişti. Dini hürmet çiftçilerin baltalarını yavaşlattı. Hatta kent meydanlarına ilave ağaçlar dikmeye bile yol açtı. Başlangıçta Uruk şehrinin ilerlemesi oldukça işe yaradı. Fakat su kaynaklarını filtre edecek ağaçlar olmayınca Uruk'un sulama sistemi kirlendi. Buharlaşan su tuz birikimine yol açtı. Bu da toprağı tarım yapmak için çok tuzlu bir hale getirdi. Buna karşılık Anuradhapura şehrinin sulama sistemi etrafındaki orman ile uyum içinde çalışmaya göre tasarlanmıştı. Onların şehri nihayetinde Uruk nüfusunun iki katından daha fazla büyüdü. Bugün hala Anuradhapura şehri iki bin yıldan daha önce dikilmiş ağacın bakımını yapıyor. Doğanın bizim kentsel alanlarımızla bağının olmadığını düşünebiliriz. Fakat ağaçlar başarılı şehirlerin daima önemli bir parçası olmuşlardır. Ağaçlar, yağmur suyunu atmosfere yeniden salıvermeden önce suyun akışını emerek doğal bir sünger gibi işlev görürler. Köklerindeki zarlar, toprağın suyu tutmasını sağlayıp toksinleri süzerek çamur kaymasını önlerler. Kökler, yağmur suyu drenajına ve su dağıtım şebekelerine olan ihtiyacı düşürüp seli de önlerler. Gözenekli yaprakları, karbona ve diğer kirletici maddelere set çekerek havayı temizler. Bu da iklim değişikliğine karşı onları elzem kılar. İnsanlık, ağaçla ilgili bu faydaları yüzyıllardır ortaya çıkarıyor.
Fakat ağaçlar sadece bir şehrin altyapısının sağlığı için önemli değiller. Vatandaşların sağlığında da hayati rol oynuyorlar. bin sekiz yüz yetmişlerde Manhattan'da adanın dışındaki parklarda birkaç ağaç vardı. Ağaçlar olmadan sağlanamayan gölgeyle binalar yazın ölümcül sıcak hava dalgaları boyunca dokuz kat daha fazla güneş radyasyonu emdiler. Dönemin zayıf sağlık hizmetleriyle birlikte bunaltıcı sıcaklık şehri kolera gibi bakteri yuvalarına dönüştürdü. Günümüzün Hong Kong'unda uzun gökdelenler ve yeraltı altyapıları ağaçların büyümesini güçleştiriyor. Bu durum şehrin tehlike altında olan zayıf hava kalitesini de etki ediyor. Bu da bronşite ve akciğer işlevinde azalmalara yol açıyor. Ağaçlar ruh sağlığımızı da etkiliyor. Araştırma gösteriyor ki yeşil ağaç yapraklarının varlığı dikkat sürelerini artırıyor ve stres seviyelerini azaltıyor. Araştırma ayrıca şunu bile gösteriyor ki tuğla duvarları gören yerlerde yatan hastalar, ağaçları gören yerlerde yatanlardan daha yavaş iyileşiyor. Neyse ki birçok şehrin böyle manzaraları var ve bu bir tesadüf değil. Daha on sekizinci yüzyılda şehir planlamacıları kentsel alanlardaki ağaçların önemini benimsemeye başladılar. bin yedi yüz otuz üçte Albay James hiçbir mahallenin bir parka uzaklığının iki dakikalık yürüyüş mesafesinden daha fazla olmamasını sağlamak için Georgia eyaletindeki Savannah kentinin planlamasını yaptı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Kopenhag her biri bir park arasına sıkıştırılmış beş ana cadde boyunca uygulanmak üzere tamamen yeni bir kalkınma direktifi verdi. Bu düzen şehrin kirliliğe ve doğal afetlere karşı olan esnekliğini artırdı. Kentsel alanlardaki ağaçlar yalnızca insanlara fayda sağlamıyor. Portland Forest Park, çeşitli yerel bitkilere ev sahipliği yaparak bölgenin biyoçeşitliliğini koruyor. Orada yüz on iki kuş türü ve altmış iki memeli türü bulunuyor. Hiçbir şehir ağaçlara Singapur kadar çok bağlı değil. bin dokuz yüz altmış yediden beri Singapur hükümeti bir nokta iki milyondan fazla ağaç dikti. Bunların içinde süper ağaçlar denen elli metre uzunluğundaki dikey bahçeler de var. Bu yapılar güneş enerjisi ve birikmiş yağmur suyu yoluyla kendilerini ve yakınındakilerin seraları ayakta tutmasını sağlıyor.
Ağaçlar ve bitki örtüsü şu anda Singapur'un büyük kara parçasının yüzde ellisinden fazlasını kaplıyor. Böylece havalandırma ihtiyacını düşürüyor ve toplu taşımada düşük kirliliği teşvik ediyor. iki bin ellide dünyanın yüzde altmış beşinden fazlasının şehirlerde yaşayacağı öngörülüyor. Şehir planlamacıları doğa dostu altyapılar oluşturabilirler fakat bu durum ormanları insanların evi yapmak yerine doğanın evi haline getirmek için kentsel ormanlarda yaşayan insanlara bağlı. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.